Hedefliyoruz. Türk futbol ailesinin çok değerli üyeleri, Türk futbolunda hala gidilecek çok fazla yolumuz var. Görev yaptığımız iki yıllık sürede bu sorunların çözümü için yoğun bir mesai harcadık. Ancak bugün yeniden bu göreve layık görülmemiz halinde çözüm bekleyen çok fazla konu var. Özellikle Merkez Hakem Kurulu yapısının gözden geçirilmesi ve buradaki seçimlerin liyakat esasına göre yapılması için tarihi bir sorumluluk üstlendik. Yeniden görev almamız halinde Merkez Hakem Kurulu'nun yeniden yapılandırılması konusunda adımlarımızı hızlandırmak istiyoruz. İngiltere ve Almanya gibi dünya futbolunda örnek olarak gösterilen ülkelerdeki yapılanma süreçlerine benzer e, şekilde hakemlik grubunun şirketleşme modeline göre yeniden ele alınması lazım. yüzde elli biri Türkiye Futbol Federasyonu'nun, yüzde kırk dokuzu Kulüpler Birliği Vakfı'nın ortaklığında kurulacak şirketle birlikte M H K yapısındaki yetki ve sorumlulukların paylaşımı ve sistemi hiçbir kuşkuya gerek bırakmayacak şekilde tüm tarafların gözetimi içerisinde çalışır hale getirmeyi arzu ediyoruz. Öyle inanıyorum ki seçilmemiz halinde yeni dönemde kulüplerimizle bu ortak hareket edebilme imkanını bulabileceğiz. Eylem planımız kapsamında önümüzdeki dönemde birlikte atacağımız sekiz önemli adımı sizlerle tek tek paylaşmak istiyorum. Bir, Gençlik ve Spor Bakanımız ile görüştük. Kulüplerimizin spor, toto ve iddia gelirlerini artıracağız. İki, sponsorluk ve yayın gelirlerini kulüplerin beklentileri doğrultusunda nasıl bu zamana kadar artırdıysak bundan sonra da artırmaya devam edeceğiz. Üç, teknik ekip ve futbolcuların serbest meslek erbabı statüsünde değerlendirilmesi ve Bağkurlu olması için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızla görüşme yaptım ve bir kanuni düzenleme yapılması adına çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Dört, Kulüp başına yıllık ortalama hedeflenen gelirleri bugüne kadar olduğu gibi önümüzdeki dönemde de yükseltmeye devam edeceğiz. Ayrıca seyahat ve konaklama için bir şirketle anlaşma yapmayı hedefliyoruz. beş. Oyuncu uygunluğu kurallarını kulüplerimizin görüşleri doğrultusunda tekrar değerlendireceğiz. altı. Yeni statüsüyle Ziraat Kupası'nın gelirlerini şu an itibarıyla bir yıl için bir sözleşmeyi uzattık, üç kat artırdık. Bundan sonra çünkü Süper Kupayı yeni bir format getirdik. Süper Lig'in birincisi ve ikincisi, Türkiye Kupası kazanan takımın birincisi ve final oynayan ikincisi dört e, takımdan oluşan üç maçla değerlendireceğiz. Böylelikle değerleri her yıl katlanarak artırmayı hedefliyoruz. Altı, yeni statüyle geçtiğimiz sezon T F F YouTube kanalından sabahki konuşmamda da bahsetmiştim. İkinci ve üçüncü lig maçlarının on tanesini yayınladık demiştim. Şimdi yeni hedefimiz ikinci ve üçüncü lig maçlarının iki haftada bir, yani toplam yirmi beş veya yirmi altı maçını her hafta T F F YouTube kanalından yayınlayacağız. Böylece özellikle kulüplerimizin ve futbolcularımızın görünürlüğünü ve bilinirliğini artıracağız. sekiz. yirmi iki yıldır katılamadığımız Dünya Futbol Şampiyonası'na yeniden katılıp tıpkı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda olduğu gibi Dünya Kupası'nda da inşallah milletimizi gururlandıracağız. Kıymetli delegeler, değerli yol arkadaşlarım, gelin hep birlikte Türk futbolunun ortak menfaatlerine odaklanalım. Kişisel işlerden vazgeçelim. Türk futbolunu daha ileriye götürmek için hepimize çok büyük sorumluluklar düşüyor. Bu hedefe ulaşmak için Türk futbolunun ortak menfaatlerine odaklanmak zorundayız. Kulüplerimizin menfaatlerine değil. Türkiye Futbol Federasyonu olarak görevimiz bu ortak menfaatler etrafında toplanan birbirinden değerli tüm tarafları karar süreçlerinin bir parçası haline getirmemiz gerekiyor.
Futbolun ortak çıkarları her şeyin üzerindedir. Bu ortamı oluşturmak için ön yargısız bir anlayışla, yapıcı bir güç birliği içinde ve samimi bir niyetle hep beraber bir araya gelmeliyiz. Biz iki yıl önce göreve gelirken Türk futbolunu geleceğe taşıyacak çok sayıda vaatte bulunduk. Şükürler olsun ki geride kalan süre zarfında tüm vaatlerimizi yerine getirmiş olmanın şu anda huzurunu yaşıyoruz. Ye- söyleyip de yerine getirmediğimiz hiçbir vaadimiz yok. Biz bugüne kadar gerçekleştiremeyeceğimiz hiçbir şeyi vaat etmedik. Bundan sonra da inanmadığımız veya gerçekleştiremeyeceğimiz hiçbir şeyi kesinlikle vaat etmiyoruz. Siz değerli delegelerimizden tek istediğimiz bize inanmanız ve bilgi birikimlerinizi Euro iki bin otuz iki yolculuğunda bizlerle paylaşmanız. Bizlere düşen bugün seçilecek yeni yönetimin arkasında durmak ve Türk futbolunun yapısal sorunlarına hep birlikte amasız, fakatsız çözüm aramaktır. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını, Türk futbolunu dünyada adından daha fazla söz ettirdiği yeni başarılarla taçlandırmakta kararlıyız. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son veriyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Mehmet Büyükekşi, teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu.
İki tane kağıt var elimde. Bizde de profesyonel çalışan ekipler var. Onlar da metin hazırladı. Ama ben yürekten, kalpten konuşmak istiyorum. O yüzden bizde de profesyonel ekip var, yanlış anlamayın. Oy pusulalarını seçecektik. Arkadaş geldi sordu. Beyazı seçiyorum dedim, biz Türk futbolunda beyaz bir sayfa açmak istiyoruz. Aday olmaya karar verdiğim zaman ilk Meclis Başkanı aradım. Daha önce bu kurulda çok iyi dost olmamıza rağmen ufak bir tartışma olmuştu aramızda. Dedim, Sayın Başkanım, Türk futbolunun artık barışa, kardeşliğe, huzura ihtiyacı var. Bu ufak halkayı birbirine sarılarak buradan başlayalım. O da sağ olsun verilen bu değerli eli değerli buldum dedi. Sarılarak yola çıktık ufak bir halkayla. Sonra İkinci lig, üçüncü lig, birinci lig, yüzde Anadolu takımlarımız, Süper Lig takımların hepsi. Bu halka büyüdü. Türk futbolunun sorunlarını biliyoruz. İçinden geliyoruz. Bunları teknik olarak burada benim anlatmama gerek yok. Çünkü teknik olarak da anlatabiliriz ama bunun çözümünü pratik olarak üretmemiz gerekiyor. Türk futbolunun adil ve adaletli bir yönetime ihtiyacı var ilk başta. Burada herkes söylüyor, işte Cumhurbaşkanı şöyle karışıyor, böyle karışıyor diye. Yancıların yaptıkları vardır ama benim Cumhurbaşkanı'na ne kadar yakın olduğumu herkes bilir. Bana şahsen en ufak bir ifadesi olmamıştır. Biz çocukken maçlar seyrederdik. Tribünler çok güzel. Saha zemini çok güzel. Evdeki halıdan daha güzel. Şimdi herhalde ülkemizin hemen hemen her ilinde aynı statlar dolu ama ne yazık ki biz onun içini ahlakla dolduramıyoruz. Neden? Türk futbolunu yönetecek bir irade orta, ortada olmadığı için. Sorunları çözeceğiz ama federasyon olarak biz yaptık olduğuyla değil. Amatörden başlayarak üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig, süper lig bizim teknik ekiplerimiz ve kulüplerin teknik ekipleriyle oturacak, konuşacak, kulüplerin menfaatine olacak şekilde ortak noktada buluşup bir karar alınacak. Çözümü budur. Adalet diyoruz futbolda. Bütün sorunlarımız adaletsizlikten çıkıyor. Bunu sağlamak çok zor bir şey değil. Ya. Başkanımız önceki konuşmasında dedi ki işte akademi kurduk, hakemleri yetiştirdik. Nasıl yetiştiler ben onu anlamadım tabii. Bizim bir atasözümüz var, balık baştan kokar. Siz irade ortaya koyabiliyor musunuz? Bir federasyon başkanı olarak adaleti sağlamak çok zor değil ki. Biz Mecnun Başkan'la beraber sarıldığımız zaman da o Sivas formasını çıkardı, ben Trabzonspor formasını çıkardım. Artık bizim formamız yok. Her takıma eşit mesafedeyiz. Bunu sağlamak çok zor bir şey değil ki. Eğer bunu sağlama niyetiniz yoksa o zaman Türk Futbol Federasyonu Başkanlığı'na niye aday oluyorsunuz?
Bunu sağlarken irade ortaya koyamazsanız bir hafta birine mavi boncuk, bir hafta birine mavi boncuk dağıtıp sonra güzide Anadolu kulüplerimizi ve onların alttan besleyecek olan alt ligleri figüran olarak bu lige koyar, ligin altında tutarsanız elbette ki adaletsizlik olur. Siz federasyon başkanı olarak bu iradesizliği ortaya koyduğunuz zaman sizin altındaki unsurlar, ya bizim başkanımız bir hafta birine yaranıyor, bir hafta birine yaranıyor. Biz ne yapacağız? Dağılır giderler ya. Bizim hakemlerimiz, biz altı yüz sene dünya yönetmiş milletin evlatlarıyız ya. Biz kendi evlatlarımıza güvenemiyoruz. Onlara verdiğimiz paranın on katını yabancı hakeme veriyoruz. Ne olacak? Bizi düzeltecek. Adil kararları verecek. Şimdi ben soruyorum. Halit Umur Meler Ankara'da yumruk yedi. E bugün Avrupa Şampiyonası'ndaki performansını konuşuyoruz. Acaba neden? Sayın UEFA temsilcimiz de burada. Cafer'in ona Avrupa Şampiyonası'nda hakemlere İspanya'yı şöyle koruyun, Almanya'yı böyle koruyun herhangi bir telkinde bulundu mu acaba? Veyahut da o mehalde bir e, konuşması, yönlendirmesi oldu mu? Çıkıyorlar orada, aslan gibi maç yönetiyorlar. E, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın görevi de onlara o ortamı sağlamak. Bakın herhalde ligler başlamadan önce seminer oluyor. Seminerde hakem arkadaşlara başkan da sesleniyor. Elbette ki kurallar, kaideler belli. Onları uygulayacak hakemler. Ama insandır, insani hata olabilir. Veyahut da çok sınırda bir takdir hakkınız vardır yani. Hakem olarak sahada kullanacaksınız onu. Onlara söyleyeceğim tek söz şu. Eğer Trabzonspor'la Diyarbakırspor oynuyorsa, illa da cüzi de olsa bir takdir hakkın varsa o takdir hakkını Diyarbakırspor yanından kullanacaksın. Güçlünün hakim olduğu değil, haklının hakim olduğu bir ortamı yaratırsanız bu hakem arkadaşlarımız da zaten sahadaki performanslarını artıracaktır. Ha buna rağmen sahada insan insani hata yapabilir. Buna başkanlarımız da mazur görecek. Hakikaten insani hataysa. Ama insanı hatanın dışında bir hakem arkadaşım bir hata yaptığı zaman samimiyetimle söylüyorum, hatayı yaptığı kulüp başkanı kamuoyunda onu eleştirmeden önce ben kamuoyunda eleştireceğim. Sonra da çağıracağım. Bu insani hatanın boyutundaki hatanın nedeni nedir diye ilk önce ben soracağım.
Neden? Ben de kulüp başkanlığı yaptım. yüz milyon lira ceza kesilmiş kulüplerimize. Burada önerge verildi işte, onlar affedilsin mi diye. Ben istedim önergeyi verilsin. Kulüp başkanlığı yapmak çok kolay bir şey değil ya. Çoluğundan çocuğundan vazgeçiyorsun, paranı veriyorsun, zamanını veriyorsun, aklını veriyorsun. E senin iradesizliğinden dolayı geliyor hakem, bir bayrak kaldırıyor, bir düdük çalıyor. Mağdur olup senin hakkın gasp edilip gidiyorsun. E camianda diyor ki ya bu kulübün başkanısın, seni şehrin önderi seçtik. E bir kelime konuşmayacak mısın yani? Konuşuyor hemen P F D K kafasında demokrasinin kılıcı gibi. Ya niye ben federasyon başkanıyım, ben adaletli davranıyorsam, namusluysam, yani benim unsurlarım da bana göre hareket etmek zorunda e, ediyorsa ben başkanları niye P F D K'ya sevk ediyorum? Allah nasip eder bu salondan başkan olarak çıkarsam ilk işim kulüp başkanlarının P F D K'ya sevkini yasaklayacağız. Kaldıracağız maddede. Konuşacak çok şey var da vaktinizi almayayım. Konuşmacı arkadaşlar çok konuştu. Cenab-ı Allah nasip ederse başkanlığı, ondan sonra hizmete koşacağız. Biz İstanbul'da oturan, orada oturan diye Anadolu'nun her yerini, doğusunu, güneydoğusunu, Ege'nisini, Akdeniz'ini, Karadeniz'ini gezen bir başkan olacağız. Çünkü biz alt liglerimizi beslemeden, amatörden başlayıp Türk futbolunun layık olduğu yere taşıyamayız. Sayın Koç'a teşekkür ediyorum konuşmalarından dolayı. Adaylık konusunda söylediği sözü Divan Başkanı uyarısıyla geri aldı. Ben de not aldım burada nasıl aday oluyorsunuz diye. Altta da açılımını yapacağım. Herhalde geçen sene bütün liglerde var da Süper Lig'de yaşanan rezalet herhalde futbol tarihinde yaşanmamıştır. Türkiye'nin yüzüncü, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Buradan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Atatürk'e rahmetle anıyorum. Süper Kupa maçı oynanacak. Ufak ufak nüanslardan bahsedip ineceğim. İki tane güzide takımımızı Suudi Arabistan'a götürüyoruz. Çay çorba parasına. Ya onu Türkiye'den bulurduk. Ben hepsini veremem ama üçte birini verdim, üçte ikisini de bir yerden bulurduk bana söylenseydi.
Bir futbolcuya iki yüz milyon dolar ödeyen bir ülkenin iki tane güzide kulübümüzü alıp götürüyoruz. Süper Kupa finalini oynayacağız Türkiye'nin yüzüncü yılında. Hem iki kulübümüzü mağdur ediyoruz, hem Türk futbolunu mağdur ediyoruz, hem Türkiye'yi mağdur ediyoruz, dünyaya rezil ediyoruz. Oynanmadan geriye geliyoruz. En acısı da ne biliyor musunuz? Ulu Önder atamızı tartışma pozisyonuna götürüyoruz. Ya bu federasyon başkanına yakışır mı ya? Hiç mi düşünmediniz? Bu kulüplerimize önerge götürmediniz. Ben inanıyorum ki hem Galatasaray kulübümüze hem de Fenerbahçe kulübümüze buradan bir maddi be- beklentiniz olmasın. Türkiye'nin yüzüncü yılında gelin bunun layık olanı bu maçı Ankara'da oynayalım. Kupayı kim kazanırsa kazansın. İki takım el ele vererek atamın huzuruna çıkalım diyemediniz mi ya? Çok zor bir şey miydi ya?
Başkanım nefes almışken Sayın Büyükekşi centilmenlik gösterdi. İkinci sırayı size bıraktı. Ben de süreyi tuttum. on dakika konuştu.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Sizin şu anda on iki dakika oldu.
Bit, bitiyor, bitiyor başkanım.
Toparlayalım.
Bitiyor başkanım.
Nefes almışken bir hatırlatma yapayım dedim.
Bitiyor.
Yoksa şöyle abi, şöyle, şöyle.
Bitiyor. Bitiyor, bitiyor başkanım.
Lütfen abi, lütfen abi.
Bitiyor başkanım, merak etmeyin.
Ben görevimi yapıyorum abi. Ben görevimi yapıyorum.
Bitiyor başkanım. Lütfen müdahale etmeyin divan başkanına. Milli takımımız çeyrek final oynadı. Ben e, milli takımımızın sonucunu bekleyene kadar hiç sahaya çıkmadım. Çünkü ben çıkınca ortalık hareketleniyor, milli takımımız zarar görmesin diye. İnanıyorum ki bu yakalanan jenerasyon çok büyük ses getirecek. Avusturya maçı kazandıktan sonra ben final oynayacağımıza kesin inanıyordum. Belki de şampiyon oluruz da diyordum içimden. Böyle bir güzel kadro var. Ama ne yazık ki içeride bir karışıklık var. Bunu hepiniz hissetmişsinizdir. Sayın Başkan futbolcuları tokalaşarak sahaya mı gönderiyor, nereye gönderiyorsa televizyonda hep seyrettiniz. Takımın her oyuncusu değerlidir ama forvetlerin yeri ayrıdır. Çünkü gol atmazsa başarıyı yakalayamak zor oluyor. Cenk Tosun kardeşimiz önden değil de bypass yaparak arkadan geçiyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ne var, ne var içinizde?
Sanki milli takımın başarısı, başarısızlığı Türk futbolunun sorunlarını çözmüyor. Milli takım başarılı oldu. Yani Avrupa erken kulüpler diyor ki seçim erken yapalım. İşte takım motivasyonu bozulur diyor Sayın Başkan. Herhalde takım motivasyonunu siz bozdunuz. Belki de şampiyon olacaktık. Yani federasyon başkanı mı milli takımları şampiyon yapıyor? seksen milyonun bütün yüreğiyle, duygularıyla arkasında. Hatırlatırım buradan Sayın Başkan'a. İspanya'nın federasyon başkanı yok biliyor musunuz? Avrupa şampiyonu oldu. Demek ki başkanla olunmuyor bu. Tabii sonuçta kazansam da kaybetsem de ben Türk futboluna bu genel kurulda hizmet ettiğimi düşünüyorum. Heyecan var, seçim var, alternatifiniz var. Ben içinizden gelen bir kardeşiniz olarak uzun süredir gelen düzeni değiştirecek bir kardeşinizim. Ama sizin tercihiniz ne olursa biz ona saygı duyacağız. Elbette. Ama ikinci liglerimiz, üçüncü liglerimiz, birinci liglerimiz, güzide Anadolu takımlarımız yine önümüzdeki sezon figüran olarak görev yapmak istemiyorsanız, adil ve adaletli yönetim istiyorsanız, bunu sağlayacak olan irade bizde var. Tarafsızlık konusunda konuşmam içinde de söyledim. Biz Mecnun Başkan'la beraber formalarımızı çıkardık. Sahada başarı kazanmak isteyen, sportif başarıyı sahada kazanmak isteyen ve bizimle bütün eski defterleri kapattık. Bizimle uzlaşı içinde bir adım adana atan insanlar, bütün kulüpler için söylüyorum, bizim on adım atacağımızdan endişesi olmasın. Tarafsızlık konusunda da söylediğim gibi adil ve adaletli kuralları, kaideleri tam manasıyla uygulayacağımızdan zerre kadar şüpheniz olmasın.
Ben bu genel kurulun Türk futboluna yeni bir çağ açacağını, bunu da sizin vereceğiniz oylarla bu devrin başlayacağını söylüyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
İbrahim Başkan'a teşekkür ediyoruz. Arada bir hatırlatma yaptım. Söz kesme adına değil asla. Bir başkan adayının sözünü kesmeyiz. Nefes aldıklarında bazı ifadelerimiz oldu. Sayın Büyükekşi centilmenlik yaparak kuraya gerek görmeden iki başkan adayı da centilmenlik yaparak birinci Büyükekşi Bey konuştu, ikinci İbrahim Bey konuştu. Şimdi on dakikanın altında konuştu Sayın Büyükekşi. İbrahim Başkan on yedi dakikayı geçti. Eğer yerinizden cevap vermeniz gereken konu varsa iki dakika size söz vermek istiyorum. Var mı böyle bir talebiniz? Arkadaşlarımız mikrofonu Sayın Büyükekşi'ye götürürken efendim, salonda iki hanım delegemiz var. Birisi Gaziantep Futbol Kulübü'nün, birisi de Tire Spor Kulübü'nün delegesi. Burada mı delegelerimiz hanımefendiler? Efendim iki hanım delegemizi isimlerini şimdi e, okuyacağım. altmış iki numaralı delegemiz Seçil Kömürcü, Kömürcü Öğücü, Gaziantep Futbol Kulübü A Ş. iki yüz altmış yedi numaralı delegemiz Hüma Yüksel, Tire iki bin yirmi bir Futbol Kulübü. Bunları bir alkışlayalım efendim. Evet. Az da olsa delege olarak hanım eli futbola değmiş durumda. Daha önceki genel kurullarımızda da bu geleneği tekrar etmiştik. Sayın Sepil nerede? Göztepe'nin hanım delegesi. Kayseri zaten başkan bıraktı. Sayın Sepil iki dakika buyurun, daha altında da bitirebilirsiniz.
Sayın Divan,
Sayın Büyükekşi pardon.
çok değerli başkanlarım ve delegelerimiz, ben adaylık konuşmamda hiçbir şekilde karşı adayla ilgili en küçük bir şey söylemedim. Hiçbir polemiğe yer verecek bir ifadede bulunmadım. Bir tanesini özellikle, yani tarafsızlıkla, adil olmakla ilgili zaten konuşmamda söyledim. Sizler benimle birlikte çalışıyorsunuz, çok iyi biliyorsunuz neler yaptığımızı. Sadece bir konuyu düzeltmek istiyorum. Milli takım oyuncusu Cenk Tosun'un tokalaşmadığını söyledi Sayın Aday. İsterseniz videosu var, oynatalım. Cenk'le bir röportaj yapıldı. Cenk dedi ki ben iki dakika önce başkanımızla oteldeydik yukarıda, sarıldık, tokalaştık. Ben öyle bir terbiyesizlik ve saygısızlık yapmam. Benim başkanıma saygım sonsuz. Zaman kazanmak için. Çünkü orada otobüse biniyorlar. Hızlı bir şekilde hareket etmeleri lazım. Şimdi siz şuna inanıyor musunuz arkadaşlarım?
Siz kulüp başkanısınız veya delegesiniz. Eğer takımın başına bir teknik direktör getirmezseniz, yani bir tren makinist olmadan kendi kendine mi gidecek?